Arkadaşlar selam, ben Halim. Bugün sizlere WordPress sitemizde kullandığımız görselleri nasıl ebatlandıracağımızı, nasıl sıkıştıracağımızı ve hangi formatlarda, hangi ölçülerde kullanmamız gerektiğini anlatacağım. Hemen başlayalım. Şimdi WordPress sitemizde şurada şöyle bir örnek vereyim. Ben e-ticaret sitesi üzerinden örnek vereceğim. Siz kendi sitenize göre uyarlarsınız. Ürünümüzün içine girelim. Şimdi şurada gördüğünüz görselin ebatı 800'e 800 piksel. Şimdi ben buraya gidip de 2000-3000 piksele 3000 piksel görsel eklersem zaten insanların kullandığı ekranların ebatı belli olduğu için gereksiz fazla bir görselde kilobayt megabayt olayı olacak. Onun için görsellerimizi kullanacağımız ebata göre boyutlandırmamız lazım. Nasıl boyutlandıracağız? Hemen şöyle bir örnek verelim. Ben görsel boyutlandırmasında Photoshop'u kullanıyorum. Siz hangi programı kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Photoshop'ta görüntü boyutu sekmesine gelelim. Şimdi burada görselin genişliği 5760 piksel. Resmin boyutu 63.3 MB. Yani inanılmaz fazla bir boyut. Bu ne yapar? Bunun gibi 10 tane görsel sitenizde olduğu zaman sitenizin açılma hızı çok yavaşlar. O yüzden bunu bu kadar kullanmayacağız. Bunu örnek veriyorum. Benim bu görseli slider'da kullanacağımı varsayalım. Slide alanında ya da banner alanında diyeyim. Hani 2000 piksel uygundur. 2000 piksele düşürdüğüm zaman hemen bakalım görüntü boyutu ne kadar oldu? 7.63 MB'a düştü. Şimdi burada bir de çözünürlük dediğimiz, DPI dediğimiz bir alan var. Genelde 300 DPI baskıya uygun işlerde kullanılır. Bizim web için kullanacağımız oran 72 DPI'dir. Hemen 72 yaptıktan sonra şunu tekrardan 2000'e çekelim. Hani görüntümüzde hani çok fazla rahatsız edecek bir görüntü kalitesi düşüklüğü olmaz. Ama şöyle göstereyim. 62 MB'dan ne kadara düşer? 7'ye düşer. Bu bile çok fazla bir oran aslına bakarsanız. Hani şöyle 1200 yapalım. 2.75'e düşüyor. Sitenizde kullanacağınız alan ne kadarsa o kadarlık bir ebatta ayarlayabilirsiniz. İkinci bir husus ise görsellerimize isim vermekle alakalı. Görsellerimize isim verirsek Google görsel aramalarından da internet sitemize insanları çağırabiliriz. Şimdi şurada gördüğünüz Shutterstock alt tire numaralar olarak olan görselim neyle alakalıysa hemen adını değiştiriyorum. Kahve içen kadın diyorum.
Şimdi görseliniz sizin, örnek veriyorum, bir mobilya işi yapıyorsunuz. Mobilya işinde koltuğun modelini yazabilirsiniz. İşte kodunu yazabilirsiniz gibi. Ama insanların Google'da yapacağı aramalara göre isim verirseniz sizin avantajınız olacaktır. İsim verirken Türkçe karakter kullanmıyoruz arkadaşlar. Bir de boşluk kullanmıyoruz. Yani şöyle örnek verelim. Kahve içen kadın nokta jpeg yapmıyoruz. Mutlaka Türkçe karakter kullanmadan boşluk yerine de tire kullanarak görsellerimizi kaydetmemiz lazım. Bir diğer husus, JPEG ile PNG formatı arasında ciddi bir megabyte oran farkı olur. Mutlaka görsellerinizi JPEG olarak kaydedin. Bu size avantaj sağlayacaktır. Gelelim sitemize görsellerimizi eklemeye. Şöyle hemen WordPress admin panelimize girelim. Evet. Şimdi ürünler yeni ekle diyelim. Buradan bir görsel eklemeyi göstereyim hemen size. Bu blog yazısı da olabilir, bir sayfa da olabilir, bir slide da olabilir. Genelde ayarlar aynıdır. Ürün görseli ayarına geldim şurada. Bir dosya seçin diyor. Masa üstünden hemen kahve içen kadın görselimizi seçtik. Dosya boyutunu geçiyor diyor. Hemen buradan ayarımızı yapalım. Localhost olduğum için ayarlarım biraz düşük benim. Tamam. Görselimizi ekledik. 500 kilobaytlık bir oranda geldi görsel. Şimdi şurada alternatif metin dediği alan SEO açısından, Search Engine Optimization, Google arama motorları açısından çok değerli bizim için. Mutlaka alternatif metin alanına görselinizin içeriğiyle alakalı bir yazı girin. Kahve içen kadın görseli mesela. Ya da işte kahve ve iPhone gibi. Burayı mutlaka doldurun arkadaşlar. Eğer bunu doldurmazsanız SEO puanınız oldukça düşecektir. Bilginiz olsun. Ürün resmini ayarlayalım. Ürün resmimiz geldi. Ne yaptık? Görselimizi optimize ettik. Ebatlandırdık. JPEG olarak kaydettik. Sitemize yüklerken alt etiketi alanını mutlaka girdik. Ve görsellerimize isim verdik. Türkçe karakter ve boşluk kullanmadan. Bir de şimdi WordPress için bir eklentimiz var. Shortpixel diye. Shortpixel ne yapıyor? Gözle görülebilir bir fark olmadan görsellerimizi optimize ediyor. Shortpixel.com'da zaten detaylar var. Şimdi ilk başlayanlar için aylık 150 adet görseli ücretsiz olarak optimize ediyor arkadaşlar. Çok çok düşük ücretlerle de paketler satın alabilirsiniz buradan. Aylık plan, işte tek zamanlı plan, bir sefer ödeme yapıyorsunuz. Kredi gibi düşünün, kontür gibi düşünün.
Onu da nasıl kullanacağız hemen gösterelim. WordPress eklentiler yeni ekle sekmesine gidiyorsunuz. Shortpixel olarak arama yapıyorsunuz. Eklenti birinci sırada zaten. Shortpixel Image Optimizer. Buradan eklentiyi kurup etkinleştiriyorsunuz. Etkinleştirdikten sonra WordPress'te sol tarafta ayarlar menüsünün altında Shortpixel diye bir alan açılır. Shortpixel alanına gelip burada eklentinin ayarlarını yapıyorsunuz. İşte Lossy dediği yüksek sıkıştırma diyelim. Glossy orta, Lossless biraz daha orijinale yakın bir görsel ayarı yapar. Şurada ufak ufak thumbnail dediğimiz görselleri de optimize eder. Ama ben bunu genelde tavsiye etmiyorum. Çünkü gereksiz kotanızdan yiyecektir. Diğer ayarları olduğu gibi bırakabilirsiniz. Advanced ayarlarına geldiğinizde işte burada can alıcı bir nokta var arkadaşlar. Google PageSpeed diyor ki görsellerinizi şurada sitenizin hızını test ettiğinizde görsellerinizi yeni nesil biçimlendirmeye göre biçimlendirin diyor. Yani nedir bu yeni nesil görsel biçimlendirilme? WebP versiyonu dediğimiz olay şurada webP versiyonu. Bu çok çok önemli. %25'e kadar daha fazla avantaj sağlıyor web sitelerinde kullanılacak görsellerde. Mutlaka bunu yapmanız lazım. Advanced alanından geldim. WebP Images alanında şunu tıkladım. İkinci olarak bunu tıkladım. Son olarak da şurada can dediği yeşil, eğer serverınız buna htaccess dosyanıza yazdırılmasına izin vermiyorsa can't olacak. Bu kırmızı olacak. Bilginiz olsun. Ben de izin verdiği için direkt burada can olarak bunu da seçiyorum. Şurada biraz ileri seviye bir bilgi ama yine de söyleyeyim. Şimdi thumbnail medium dediği alan benim şu işaretlemediğim alanlar WordPress'in default varsayılan olarak gelen görsel ayarları. Ben bunları include etmedim, içe aktarmadım. Bunların haricindeki görselleri, yani şurada altta gördükleriniz benim temamın kullandığı görsel ebatları. Ben bunları optimize et dedim. Şunları etme dedim. Ayarları kaydet ve toplu optimizeye geç dedi. Ben daha önce yaptığım için bende bu şekilde çıkıyor. Sizde burada start diye bir buton çıkacak. Bilginiz olsun. Peki Shortpixel'i nasıl entegre edeceksiniz? Shortpixel ayarlar sayfasına geldiğinizde ilk kurulumda size bir API anahtarı soracak. API anahtarı için de shortpixel.com'a gidip şuradan sign up deyip bir hesap oluşturuyorsunuz. Ben hemen gireyim kendi hesabıma. Şöyle bir panel gelecek karşınıza. Aylık olarak 150 kredi. Yani başlangıç seviyesi ya da kurumsal bir web siteniz varsa zaten hani bir kereye mahsus yapacaksınız bu işi. Ama güncellenen bir e-ticaret sitesi, bir haber sitesi, bir blog Gibi bir siteniz varsa da bu kredi size yetmeyecektir. Aylık plan seçebilirsiniz. Zaten çok uygun fiyatlar. Ben burada ne yapmışım? 45 binlik paketten almışım. Galiba şu. Tek seferde 20 dolar ödemişim. İstediğim kadar sitede de kullanabiliyorum. Böyle bir avantajı var. Satın almayı kredi kartınız ya da PayPal'la yapabilirsiniz. PayPal Türkiye'ye kapalı olduğu için kredi kartıyla yapmak zorundasınız. Hemen şuradan tek seferlik ödeme yap diyor. PayPal ya da kredi kartıyla öde diyelim. İşte böyle bir ekran çıkacak. Vergilerle 21 avroya falan geliyor bu. Bunu satın aldıktan sonra API anahtarları alanında bir API anahtarınız olacak, bir kod olacak. O kodu alıp shortpixel panelinize ekliyorsunuz. Akabinde Start Optimization dediğinizde bütün görsellerinizi sitenizdeki optimize ediyor. Yani GTmetrix, PageSpeed gibi alanlarda görselleri optimize edin uyarısı ortadan kalkmış oluyor. Hem de siteniz 2-3 kat daha fazla hızlı açılmasına neden oluyor. Benim görsel optimizasyonu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Konuyla alakalı bir blog yazısı yazdım. Onu da açıklama kısmına videonun ekleyeceğim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.